Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl çalışılması gerektiğini, ben nasıl çalıştım, bilgileri nasıl kolay ezberledim, bunu anlatmaya çalışacağım. Bunu bir örnek üzerinden anlatmayı düşünüyorum. Bu soruyu bana bir arkadaşım gönderdi ve bu arkadaşım bana dedi ki bu bilgi önemli mi? Ezberlemem gerekiyor mu? İlk defa duydum. Bu soruyu bana attığında sınavdan çok önceydi. Gerçekten ben de ilk defa karşılaşmıştım. İkinci Dünya Savaşı sırasında hangi hükümetler vardı? Buna hemen doğru cevabı söylemesi yerine Wikipedia'da araştırdım. Bu araştırmalarım sonucunda her birinin yılı yılına ilk başta Refik Saydam, ikinci aşamada İkinci Dünya Savaşı sırasında Şükrü Saraçoğlu'nun başbakanlık yaptığını öğrendim. Zaten İsmet İnönü'nün de o zaman Cumhurbaşkanı olduğunu biliyorum. Hemen zincirleme bilgileri birbirine bağladım. Ve bunu bir kendim için formülize ettim. Bu formül yukarıda gördüğünüz gibi 2'nin iki kişiyi temsil etmesi gibi bir formülizeydi. Bunu ben çıkarttım. Neden böyle bir şey çıkarttım? Bilginin daha kalıcı olması için ve karşıma böyle bir soru geldiği zaman sorunun içinde 2 sayısı olacak ve benim kafamda formülize ettiğim Refik Saydam ve Şükrü Saraçoğlu gelecek. Bu basit bir örnek. Arkadaşıma buna ek olarak aklıma gelen diğer formülleri de gösterdim ki bu şekilde ezberlesin diye. Mesela vatandaşlıkta Anayasa Mahkemesi sana Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini soruyorsa ben A'ları 3 olarak kabul ettim ve 3, 3, 3, 3, 12 üye Cumhurbaşkanı, mahkemedeki bir A ise TBMM olduğunu gösterdim. Yani böyle formülleri eğer siz öğrenirken ezberden bahsetmiyorum. Öğrenirken bunları uygularsanız ilk seferde öğrenirsiniz. Keza Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim S'si büyük, 6 harf, 5 harf, 6 Yargıtay, 5 Danıştay. Y'den büyük Y'den büyük S'ye kadar 7 asıl, 4 tane küçük yedek. Bu yine benim formülümdü. Ve bir tutturduğum soruyu da size göstereceğim. Bu soruyu sınavdan aylar öncesinde ben arkadaşıma bu sorunun çözümünü atarken atmıştım. O soru 1. Kılıç Arslan sorusuydu. Ve bakın nasıl formülize etmişim o zaman ve onu sınavda saniyeler içinde çözmüştüm. Çok mutlu etmişti beni. 1. Kılıç Arslan, İznik'ten Konya'ya bir ok çıkardım ve 1. Aslan okun gövdesini oluşturuyordu. İznik'ten Konya'ya Haçlı seferleri dolayısıyla başkent taşınmıştı.
Ve ayrıyetten üst tarafta da belki sizin karşınıza çıkacak bir soru. Toprakları 11 çocuğu arasında paylaştırılmış ikinci Kılıç Arslan var. Bu soru da gelebilirdi. Belki 2 yıl sonra gelecek, bilemiyorum. Burada neyi öğrendik? Biz bilgileri ezberlemek yerine onları formülize edersek daha kolay öğreniriz. Bilgilere daha kolay hakim oluruz diyorum ve bu videoyu bitiriyorum. Eğer video istekleriniz varsa aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.